Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak kitaba, okumaya en fazla yoğun e, hizmet göstermeye gayret ediyoruz. Faaliyet alanlarımızdan en yoğun olanı okumak, okutmak, öğrenmek, öğretmek. Neden? Çünkü bizim medeniyetimiz ilim medeniyetidir, irfan medeniyetidir, bilgi ve hikmet medeniyetidir. İlk inen sure oku diye başlıyor. Alak suresi ilk inen sure. İlk ayetleri okumayı, yazmayı, öğrenmeyi, öğretmeyi emrediyor. Nüzul sırasına göre ikinci inen sure nedir diye sorulursa çok anlamlı bir cevabı var. Kalem suresi. Nun vel kalemi ve ma yesturun. Kaleme ve kalemin yazdıklarına yemin olsun diye başlıyor Rabbimiz. İşte bunun için biz diyoruz ki medeniyetimizin mensupları, ecdadımız kitaba, kütüphaneye, kaleme yazmaya, öğrenmeye, öğretmeye önem verdiği asırlarda hep yükselmiş. Okumaktan, okutmaktan, kütüphaneden, kitaptan, yazmaktan uzak kaldığı asırlarda maalesef gerilemiş. Biz bu medeniyetin çocukları olarak ülkemizin her yerinde, her şehrimizde, il olsun, ilçe olsun, kasaba olsun, her yerde milletimizin gençlerini, çocuklarını okumaya, öğretmeye, öğrenmeye teşvik ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak her yerde bir kitap evi açmaya gayret ediyoruz. Bugün Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet Yayınları'nın çeşit olarak sayısı iki bin beş yüze ulaştı elhamdülillah. iki bin beş yüz kadar ayrı isimle kitap basıyoruz elhamdülillah. Son yıllarda bunu daha da artırdık. Süreli yayınlarımızı dört idi ona çıkardık. En son çocuklarımıza yönelik dergiler, aylık dergiler çıkarmaya başladık. Neden? Burada da inşallah kitap evimizi gezerseniz çocuk yayınlarımızın ne kadar zengin olduğunu görüyorsunuz. Çünkü çocuklarımızın yedi yaşına gelinceye kadar, kadar karakter yapılarının yüzde yetmişi oluşuyor. O yüzden biz dört altı yaş sınıfı Kur'an kursları açtık.
Ve iki yüz bine yakın çocuğumuza eğitim veriyoruz. İnşallah istiyoruz ki hocalarımızın onların karakter yapılarının oluşmasında katkısı olsun, etkisi olsun. Biz aynı zamanda Peygamber Efendimizin emrini yerine getiriyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarınız yedi yaşına gelinceye kadar onlara temel dini bilgileri öğretiniz emrini hepimiz biliyoruz değil mi? Onun için biz çocuklarımıza yönelik yayınlarımızı artırıyoruz. Eğitimlerimizi artırıyoruz. Gençlik merkezleri, her kitap evimizin içinde gençlik merkezlerimiz var. Kitap kahve diyoruz. Kitap kahve merkezlerinde gençlerimizi buluşturuyoruz. Hocalarımızla buluşturuyoruz. Gençlik koordinatörlerimizle buluşturuyoruz. Milletimizin hizmetinde. İnşallah bu tür eğitim merkezlerimizin sayısını artıracağız. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla bu görevi, bu vazifelerimizi tamamlamayı hepimize nasip eyle diyorum. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Üsküdar.
Maşallah, maşallah. Kitabevimiz.